Herkese merhabalar. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu mikrofon, yeni mikrofon aldık arkadaşlar. Bu mikrofonun sesi bakalım nasıl, beğenecek misiniz arkadaşlar? Sesimiz net duyulmadığı için arkadaşlar yeni mikrofon almak zorunda kaldık. Hepimize hayırlı olsun. Arkadaşlar bu videonun konusu hayatımla ilgili 2021'de yapmak istediğimiz düşünceler, yapacağımız faaliyetlerle ilgili kısaca bilgilendirmek sizlere arkadaşlar. Bu konu hakkında sürekli tekrar etmem hakkında şikayet geliyormuş arkadaşlar. Yani rahatsız oluyormuşsunuz. Sürekli lafları tekrar ediyormuşum. Arkadaşlar biz mükemmel insanlar değiliz. Size bunu söyleyebilirim. Bu mükemmel bir kanal değil. Diğer kanalları takip edebilirsiniz. Dolandırıcı, üç kağıtçı videolar çeken insanları da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bu bir kişisel gelişim kanalı yani. Nerede başladık, nereye doğru gidiyoruz arkadaşlar. Onları size tek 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 paylaşıyoruz. Hem define içerik olsun, hem diğer videolar olsun, hem kurulum videoları yapıyoruz arkadaşlar. Mesleğimiz icabı yani mobilyacıyız. Mobilya işleriyle uğraştığımız için kurulum videoları da çekiyoruz. Bu konu hakkında düşüncelerinizi merak ediyorum arkadaşlar. Eğer videoları beğenmiyorsanız lütfen beğenmediğiniz nedenleri tek tek yazın, bize kendimizi düzeltelim. Değil mi? Sürekli söylediğiniz bir laf var. Videoda sürekli tekrar ediyormuşum. Arkadaşlar şimdi ben dağa gittiğim zaman maalesef ki 4-5 video çekmek zorundayım ki geri geldiğimde bir hafta boyunca video yükleyebileyim diye 4-5 tane video çekip geliyorum. O sırada o 4-5 video içerisinde arkadaşlar sürekli laflar tekrar ediliyormuş gibi gelebilir. Haklısınız da yani. Ben 40 dakikalık bir videoda bir konuşmadan ne anket, ben profesör müyüm ki size anket hazırlayayım da anlatayım anlatayım. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Bildiğimiz kadarıyla bildiğimiz çapta küçük bir YouTube kanalı olarak devam ediyoruz. Hızlı değil, çok yavaş ilerliyoruz. Maalesef ki videolarımız çok yavaş ilerliyor. Yavaş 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 ilerliyoruz. Abone sayımız düşük. Kanal izlenimlerimiz çok kötü. Her şeye rağmen devamlılık nedir? Birinci kural, her şeyden evvel bak, yaratıcı bile söylüyor. Peygamber bile söylüyor. Bütün zengin olan insanlar bile söylüyor. Her şeyin başı devamlılık arkadaşlar. Sürekli olarak çalışacaksınız. Yani bir işi bırakmayacaksınız. Videoları kötü geliyor olabilir. Mesela bazı insanlar bana yorum yapıyor. Sen bu işi yapma arkadaş, sen beceremiyorsun. Beceremiyor olabilir mi arkadaşım? Takip etmek istemiyorsan güle güle. Herkes kendi yoluna. Benim burada anlatmak istediğim yeni, yani bir işi öğrenmek için arkadaşlar o işi profesyonelce yapmak şart değil ki. Mesela ben YouTube'u profesyonelce yapmak şartı yok bende arkadaş. Bizim kanal basit bir kanal yani 200, 400, 500 liralık bir telefonla çekim yapıyoruz yani 12-13 milyarlık iPhone'larla bilmem ekipmanlarla bilmem prodüksiyonlarla bilmem firmalarla anlaşarak reklam içerikleri üreterek de biz bu işi yapmıyoruz. Kendimize göre gidiyoruz, daha da videomuzu çekiyoruz veyahut da kurulum veyahut da hayatımızla ilgili videoları çekip atıyoruz.
Benim burada anlatmak istediğim yani mükemmeliyetçi olmayın. Hiçbir insan mükemmelliyetçi değil yani. Hiçbir insan mükemmel değil. Size o videolarda yani nasıl izlediniz, hangi insanları takip ediyorsunuz bilmiyorum. Mükemmelliyetçilik hissiyatını veriyorlar olabilirler ama bizim burada yok arkadaşlar. İnsanların hiçbiri mükemmelliyetçi değil. Adam o video için sadece bir video için bir gün uğraşıyor. Bir gün uğraşıyor ki o video mükemmel olsun diye. Binlerce kez videosunu tekrar tekrar izliyor ki nerede hatası varsa onu düzeltiyor. Biz öyle yapmıyoruz. Biz çekiyoruz, atıyoruz. Ses kötü de olsa, görüntü kötü de olsa, rüzgarlı da olsa biz çekiyoruz, atıyoruz. Niye? Çünkü arkadaşlar benim o vaktim yok yani ayıracağım vakit yok. Hem çalışıyorum, hem dükkana bakıyorum, hem de gelip video içerik üretiyorum. Hem de ailevi sıkıntılarla uğraşmak zorundayız. Yani bu sene çok sıkıntılı geçti benim için. Allah'ın izniyle sene 2021 virüsün bittiği bir çağ ve de ekonomi düzeldiği bir yerde biz de yeni işler yapmayı planlıyoruz. Planımız arkadaşlar yeni bir dükkan açmak. Hayatımızla ilgili yeni bir dükkan açıp daha hızlı ilerlemek yani. Demem o ki yeni dükkan açmayı düşünüyoruz. Bak bununla ilgili mesela dükkan nasıl açılır, dükkan nasıl, devlet ne tür evraklar istiyor, nasıl işletme, kira giderleri, elektrik, su, doğalgaz, fuzuli çıkan masraflar, bunlarla ilgili sizi tek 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 bilgilendirmek istiyorum. Yani bunları şeyler halinde, yani bloglar halinde size yayınlayacağım arkadaşlar. Bunun iş nasıl olur, mesela dükkan nasıl işletilir, bunları tek tek size yazıp videosunu çekip anlatmak istiyorum. İkinci şey arkadaşlar, sosyal medyada e-ticaret yapmak istiyoruz. Yani Amazon olur, hepsi burada olur, Trendyol olur, Trendyol olur. Daha bilemediğiniz birçok site var arkadaşlar. Bunlar üzerinden satış yapmayı planlıyoruz. Yani bunlar ben de deneyeceğim. Deneme yanılma kardeş. Deneyeceğiz, yanılacağız. Hangisi tutarsa oradan devam edeceğiz. Bu iş böyle yani. Deneyeceğiz, yanılacağız, deneyeceğiz, yanılacağız. Hangisi tutarsa oradan devam edeceğiz ki siz de görün yani nasıl zorluklar var, nasıl şeyler var. Diğer kanallar gibi ben basite indirgemeyeceğim. En başta neyse onu çekeceğim. Bugün bu işi yaptık arkadaşlar, başımıza bunlar geldi, bunlar geçti, bunları yaptık, şunları yaptık, bunu kazandık, bunu kaybettik. Bunları size tek tek açıklayacağım yani söyleyeceğim. Diğer kanallar gibi kazandığı parayı falan saklamak istemiyorum yani. Bu işi yapmamızın nedeni, YouTube işini yapmamın nedeni sene 2018 dağda malın önüne giderken, o sıra kendi malımızın önüne, dağların önüne giderken bir videoya denk geldim. Neden başlamıyorsun dedi. Düşündüm, dank ettim. Ulan neden başlamıyorum ki? Ne kaybedebilirim ki? Allah'tan başlamışız. Bak şu anda 1000 küsur aboneyi geçtik yani. Devirdik arkadaşlar. Yani reklam vermeye açtık, şey yaptık yani. Bu işi devamlılık yaptı. Ondan sonra dedi ki bu işi devamlılık yap. İnsanlarla ilgilen, mesela seni takip eden insanlarla mesaj atılan cevap yaz. Cevap yazıyorum arkadaşlar. Mesaj yazarsanız cevap yazıyorum mesajlarınıza.
Ondan sonra daha aktif kullanmayı planlıyorum YouTube'u arkadaşlar. Büyük patlama yapmayı düşünüyorum. Haftalık 13, 14, 15, belki 20 video atmayı düşünüyorum YouTube'a. Define olsun, yapacağımız işler hakkında olsun. Yani sürekli video içerik atmayı düşünüyorum yani. Sürekli atacağım ki yani bu iş daha artık belli bir seviyeye gelsin yani. Belli bir bütçe, belli bir seviyeye gelsin ki tanınırlığımız artsın. Tanınırlık arttıkça güven artar, güven arttıkça ticaret artar, ticaret arttıkça zenginlik artar. Bu gerçek bir söz, gerçek bir laftır arkadaşlar. Ne kadar çok tanınırsanız, ne kadar çok mesela ürün tanıtacaksınız, bir tane çikolata. Çikolatayı mesela televizyona çıkarttınız, o ne olur? Otomatikmen 2-3 katına satabilirsiniz. Neden? Çünkü o artık insanların bilincinde kaliteli bir ürün olarak geliyor. Ama siz televizyona çıkartmasanız ya da reklamını yapmasanız, tanıtımını yapamazsanız arkadaşlar bu iş, o ürün hele kalitesiz sınıfta kalır. Aslında çok da kaliteli bir şey olabilir. Bizim de burada yapmak istediğimiz, eğer bütçen yoksa sana verilen imkanları sonuna kadar kullanmadır. YouTube bir imkandır arkadaşlar. Instagram, Twitter, Facebook, Google hepsi bir imkandır arkadaşlar. Bunlar yani televizyona çıkamıyorsanız kendi kendinizi geliştireceksiniz. Kendi kendinizi tanıttıracaksınız yani. Bu iş budur. Bizim burada yapmak istediğimiz bu. En başta bu iş arkadaşlar deneme yanılmayla başladı. Ondan sonra bu iş ilerledi, ilerledi, ilerledi. Bu hale aldı. YouTube bu hale aldı yani define içeriği oldu. Ondan sonra kurulum videoları çekip atıyoruz. Ondan sonra hayatımızla ilgili videolar çekiyoruz, atıyoruz. Yani biraz karışık oldu. Bunları tek tek düzenleyeceğim. Bunları tek tek düzenleyeceğim, etiketleyeceğim. Hangi bölümde hangisini neyi izlemek istiyorsanız o çıkacak arkadaşlar. Hiç sıkıntı yapmayın. Mesela sürekli define videosu izlemek istiyorsanız orada etiket şeyi var ya, o bölüme sadece define içeriklerini ayarlayacağım. Sadece orada define içeriği izleyeceğiz. Mesela araç videoları çekmeyi düşünüyoruz. Araçla ilgili sadece orada araç videolarını izleyebilirsiniz. Yani diğer büyük YouTuber'lar gibi. Ben sahtekarlık yapmadım arkadaşlar. Onun için çok yavaş ilerliyoruz. Mesela diğerleri aldılar yani dedektör aldılar, eşte bir şeyler buldular. Bizde öyle yok arkadaşlar. Bizde kesinlikle sahtekarlık, üç kağıt yok. Neyse odur. Onun için kaybediyoruz. Onun için yavaş ilerliyoruz. Onun için insanlar çok fazla eleştiri yapıyorlar. Biz de bu işi değiştirmeyi düşünüyoruz. Yani bu ön yargıyı kırmayı düşünüyoruz. Nereden nereye geldiğimizi siz zaten izleyebilirsiniz. Birinci videoyu açsanız arkadaşlar konuşmayı bilmiyoruz. Şu anda uzunca bir dakika konuşmayı başarabiliyoruz yani. Bu da benim için çok büyük bir başarı yani. Önceden 1-2 dakikalık bir videoda ne konuşacağımı düşünüyorum. Ne diyeceğimi düşünüyorum. Sonradan çeke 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 video çeke çeke bu hale aldık. İlk başta mesela kameranın önüne geçtiğimde şey yapıyordum. Gülmem geliyordu. Nasıl konuşacağımı, nasıl davranacağımı düşünüyordum. Şu anda artık alıştım yani. Bu iş arkadaşlar zaman, deneme yanılma ve de ilerleme ile alakalı. Ne kadar çok ilerlersen, ne kadar çok deneme yanılma yaparsan o kadar çok ilerliyorsun arkadaşlar.
İlerlememem şu an fark ettim, çok fazla arkadaşlar diyorum. Kusura bakmayın. Eğer rahatsız oluyorsanız belirtin. Ama size hitap etmem lazım. Çünkü aramızda bir kontak oluşması lazım. Eğer size hitap edemezsem isimlerinizi bilmiyorum mesela. Birçoğunuz isimlerini bilmiyorum. Mesela devamlı ta 20 aboneyken, daha küçükken, daha 1-2 dakikalık videoyken takip eden insanlar var. Onlara da özellikle teşekkür ediyorum. O insanlar çok değerli insanlar. Yol gösteriyorlar. Yani yaptığınız yorumlar olsun, yaptığınız beğeniler olsun, eleştiriler olsun insana yol gösteriyor. Yani hatalarını görüyorsun, düzeltmeye çalışıyorsun kendini. Kars'ta yaşıyoruz. Onun için iklimi soğuk, biraz sert, yani coğrafya sert. Yani yapabileceğimiz işler belli, yapabileceğimiz kabiliyet belli yani. Fazla bir şey beklemeyin. Ama ilerleriz, günler gelir, aylar geçer, bu büyür, daha da değişir, hayat değişir, insanlar değişir. Mesela ben önceden böyle bir hayat yaşayacağımı düşünemezdim ama artık değişiyor, insan bile değişiyor yani. Değişmeye açık olun arkadaşlar, her şey değişir, insan da değişir. Zorluklar çıkar, o zorlukları geçersiniz bir daha zorluklar çıkar, o zorlukları geçersiniz bir daha zorluklar çıkar. Hayat böyledir yani. Eğer yaratıcı bir yerden bir şey olmanızı istiyorsa yapabilirsiniz yani. Konum her şeydir. Mesela işçi doğduysanız işçi ölemezsiniz arkadaşlar. Eğer babanız fakirse siz de fakir ölmek zorunda değilsiniz. Ama konumunuz çok önemli. Mesela bir iş açmayı düşünüyorsunuz, iş yeri açmayı düşünüyorsunuz. Tamam. Bir iş yeri açmayı düşünüyorsunuz. Ama onu başarmak için arkadaşlar konumunuzun elverişli olması lazım. Çıraklığı yapmadığın mesleğin de patronu olamazsın. Bu gerçek bir laf, doğru bir laf. Eğer sen o işin çıraklığını yapmadıysan patronluğunu yapamazsın. Binde birdir yani patronu, başka bir işin patronu olman. O da nasıl olursun onu da bilmiyorum yani. Eninde sonunda batarsın. Çıraklığı yapmadığınız işin patronu olamazsınız. Bu gerçektir. Yani deneme yanılma da olsa, çevremde gördüklerim de olsa yani bu gerçektir. Biz bu işin içinde doğduk yani. Ben 13-14 yaşından beri de mobilya işinin içinde doğdum. Öyle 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 öyle. Bakın şu anda 20, 25 yaşında mobilya dükkanı sahibi oldum. Bu nedir? Konumdur arkadaşlar. Yani sizin de ileride yani küçükken yaptığınız işler büyüyünce arkadaşlar size meyve vermeye başlıyor yani. Bu iş gerçekten böyle. Seneye yapacağımız işler arkadaşlar dükkan işi yapmayı planlıyoruz. Onun videolarını bölüm bölüm devlet ne ister, ne evraklar ister onları tek tek açıklayacağız. Ondan sonra e-satış üzerinde nasıl olur, nasıl geçilir, neler yapılır tek tek size açıklayacağım. Define içerikleri, sürekli define içerikleri videoları gelecek. Kesinlikle bırakmayacağız. Daha sürekli daha gideceğiz. Mesela fazla gidemiyorum ama gittiğim zaman da fazla video çekerim. Sürekli yüklemiş olur. Size de sürekli izlemiş olursunuz arkadaşlar. Neler oluyor, neler bitiyor, bu işte ne dolandırıcılıklar var. Size tek tek açıklıyorum. Mesela müzeye verdiğimiz eser hakkında da size bilgilendirdim. Yani bilgilendirmeye de bilirdim. Bilgilendirdim size faydalanın diye.
Çünkü bu iş çok yalan var arkadaşlar işte. Çok yalan. Ben bıktım bu yalanlardan. Size gerçekleri anlatmak istiyorum yani. Olmayan yalanlar, avcılıkta olmayan yalan bizim meslekte var arkadaşlar. Onun için bu işleri değiştirmek için bu kanalı kurduk. Bu kanalı büyütüyoruz arkadaşlar. Siz de destek çıkın, abone olun, tamam mı? Like tuşuna basın. Eleştiri yapabilirsiniz arkadaşlar. Tabi herkesin eleştiri hakkı vardır. Eğer beğenmiyorsanız neden beğenmiyorsunuz? Beğeniyorsanız neleri beğeniyorsunuz? Ne görmek istiyorsanız arkadaşlar onları söyleyin. Çekip atacağız arkadaşlar. Bir anket yapmıştım. Ankette de arkadaşlar dedektörle define videoları istiyorsunuz. Mart ayında Allah izin verirse bir firmayla anlaşırsa arkadaşlar dedektör alıp size define ile ilgili, eşme ile ilgili videolar çekip atacağım. Siz merak ediyorsunuz herhalde toprağın altından ne çıkacak. At nalı çıkar, camış nalı çıkar arkadaşlar. Çok eştim ben yani, oradan biliyorum. Camış nalı, eyvah camış nalı çarparız. Çeker atarız. Ben diğer sahtekarlar gibi değilim. Kendinize iyi bakın, görüşürüz. Like tuşuna, notification'ı da açmayı unutmayın. Notification yani bildirim zilini açarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın, görüşürüz. Bay bay.